İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. 2025 yılı içerisinde şirketlerde, anonim şirketlerde, limited şirketlerde ciro bendinden hak kazanan kişilerin başvuru yapmaları için artık son 2 aylık bir süreç kaldı. Tabii ki son 2 aylık süreçte de Aralık ayında başvuru yaparsak yeni yıldan sonra gelecek harçlar ve zamlardan da yine bu kişi etkilenecek. Yani aslında tam tarih aralığına bakıldığında bu hakkı kazanmış kişilerin artık bugünlerde başvuru yaparsa 2026 yılına ve üzerinden 5 yıl boyunca silah taşıma ruhsatını ne haiz kişilerden olacaklar. Çoğu kişi işte zamanı olmuyor veya bu tarzda belki bilgi sahibi değiller. Anonim şirketlerde ve ciro limited şirketlerde 2024 yılı, bir önceki yıl 170 milyon TL'lik net satışların tutarına ulaşan ciroları var ise bu kişiler ve ortaklarından iki kişi anonim şirketlerde de sınırsız silah taşıma ruhsatına haizdir. Kişiler unutabilir. Önümüzdeki yıl rakamlar değişecek. Hem yeniden değerlendirme oranı artacak. 170 milyon üzerine konulacak bu rakam. Belki de 300 milyon TL'lere kadar çıkabileceği düşünülüyor. Ve tabii ki en önemli husus, yani yerine göre ruhsat kartlarındaki artış olacak. Şu anda 155 bin Türk lirası veya 158 bin liraya geliyor. Bu önümüzdeki yıl herhalde 250 bin liranın bulacaktır diye düşünüyoruz. Kısacası bir hatırlatma yapmak istedik. Yani Ciro'dan hak kazanan kişiler artık bu noktada bu kararlarını verip başvurularını yaparlarsa önümüzdeki yıla silah ruhsatıyla girerler. Çünkü kendine göre bir prosedür var. İşte emniyetli vergi dairesi, yıl sonunda da özellikle bu kurumlar hepsi yoğun olacak. Özellikle emniyet birimleri artık ruhsat harçlarını yatıramayan kişilerin hibe işlemleriyle uğraşacaklar. Biraz işler sıkışacağı için tam o ay bu ay. Bu konuda da yardımcı olmak ister silah ruhsat sahibi kişilerin İstanbul ilinde özellikle dosyalarını hazırlayıp kendilerine bu konuda mihmandarlık yaparız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.